Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Dursun Odabaşı Tıp Merkezi'ne yeni bir M R ünitesi kurularak ileri düzey teknolojiyle donatılmış manyetik rezonans cihaz alındı sevgili izleyiciler. Yeni M R cihazıyla Van ve çevre illerimizde bulunmayan yetmiş santimetre genişliğinde çekim kabini olan ve iki yüz elli kilogram ağırlığına kadar obez hastaların çekimlerinin yapılacağı belirtildi.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Dursun Odabaşı Tıp Merkezi yeni bir M R ünitesi kurularak ileri düzey teknolojiyle donatılmış manyetik rezonans cihazı alındı. Hızla yenilenen sağlık sektöründeki teknolojiyi takip eden ve bu doğrultuda yenileme çalışmalarını devam ettiren Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Dursun Odabaşı Tıp Merkezi bünyesinde kurulan yeni M R ünitesi ve buraya alınan M R cihazını törenle hizmete açtı. Dursun Odabaşı Tıp Merkezi'nde son teknoloji tıbbi cihazlarla hızla büyümeye ve gelişmeye devam ettiğini ifade eden Rektör Profesör Doktor Hamdullah Şevli, Van ve çevre illerimizde bulunmayan yetmiş santim genişliğinde çekim kabini olan ve iki yüz elli kilogram ağırlığa kadar obez hastaların çekimlerinin yapılabileceği yeni M R cihazı hakkında genel bilgiler verdi. Şevli, cihazın yapay zeka tabanlı kardiyak anjiyo ve beyin anjiyo özelliklerine sahip sessiz ve hızlı otomatik çekim yapabilen son teknoloji ürünü olduğunu belirtti. Daha sonra M R ünitesinin teknik özellikleri hakkında Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri Bölümü Radyognostik Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Cemil Göya kısa bir bilgilendirme yaptı. Açılış törenine Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, AK Parti Van Milletvekili Abdullah Arvas ve Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hamdullah Şevli, Tuşba Kaymakamı Furkan Duman, Tuşba Belediye Başkanı Salih Akman katıldı.